Merhaba arkadaşlar. Bugün bunu bu şeyleri açacağız. Önce kartlardan başlıyorum. Söyle. Bakalım açamadım. Nereden açılıyor? Arkadaşlar çok iyi futbolcu çıktı gördüğünüz gibi. doksan ikilik bir de seksen üçlük futbolcu çıktı Beşiktaş'ta. Ama bu, bunun takımının hangisi olduğunu bilmiyorum. Bir tane daha açacağız. Şöyle açalım hemen. Allah düştü. Şimdi alırım hemen. Harry Kane çıktı. Bir de e, De Bruyne galiba bu. De Bruyne çıktı. Yani şu anlık yedi tane kartımız var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Maradona! Müthiş efsane. Maradona, Trabzonlu seksen sekizlik Maradona yüzlük Maradona. Şimdi buraya koyalım. Ah, kartlarımız düştü. Şimdi arkadaşlar çıkartıyoruz. doksan ikili futbolcu çıktı yine. Yine doksan ikili. İki tane doksan ikili futbolcu çıktı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi doksan iki ve doksan iki. Şöyle açacağız. Şuradan açalım. Hemen açtık. Ve Fenerbahçe'den şimdi Manchester United'lı Fenerbahçeli aslında C, e, <laughs> neydi? Şey, Edin Dzeko çıktı arkadaşlar. Ve yerinde Musiala. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ve çok iyi bir futbolcu da Messi. Messi çıktı. Yanından da iyi bir futbolcu çıktı gördüğünüz gibi. Son bir tane daha kartımız kaldı. Şunu da açalım hemen. Ve Beşiktaş, Beşiktaşlı seksen yedilikle seksen dokuzluk Tete çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunu açayım. Bay bay.